Pencere ve kapılar açılıp kapanmıştı. Dedemlerin odasına kaçmıştım. Dedemle anneannemi uyandırmaya çalışıyordum ama uyanmıyorlardı. Ne yapsam uyandıramadım. O an yalnız olduğumu anladım. Ben ve ne olduğunu bilmediğim o şey vardı. Kapılar açılıp kapanıyordu. Deprem oluyordu, sanki ev sallanıyordu. Dolapların kapıları açılıp kapanıyordu. Çok korkmuştum. Dedemler hala uyanmıyordu. Sanki bir şeyin etkisi altında kalmış gibiydiler. Ben koskoca evde hep bir yerlere kaçıyordum. Gittiğim her yerde ışığı açıyordum. Telefonumu bulamıyordum. Sanki yer yarılmış ve içeri girmişti. En son evden dışarı çıkmak zorunda kalmıştım. Evde nereye gitsem kapılar açılıp kapanıyordu. Bazı kapıları zorlasam da giremedim. En son dışarıdaydım. Eve bakınca pencereler açılıp kapanıyor, ışıklar da aynı şekilde, sanki bütün şeyler benim o evden çıkmam içindi. Ama olaylar devam ediyordu. Aklıma dedemle anneannem geldi. Onlar evdeydi. Neredeyse bir saat geçmişti. Dünkü olayda ezan okununca durmuştu ve 4 civarı ezan okunuyordu. Ben de o sırada eve girmeye cesaret edemediğim için dışarıda dua ederek bekliyordum. Zaman geçmek bilmiyordu. Her dakika bir saat gibi geliyordu. En son ezan okundu ve evdeki tüm ışıklar açık kaldı ve kapı sesleri durdu. Ben eve girmekten korkuyordum ama yaz ayı olmasına rağmen dışarısı çok soğuktu. Mecburen tedirgin bir şekilde eve girdim. Ama her taraf darmadağın olmuştu. Mutfakta tabaklar, tencereler hep dağılmıştı. Dedemlerin odasına giderken odama baktım, derli topluydu. Çok şaşırmıştım. Dedemlerin odası da derli topluydu. Ama evin geri kalanı darmadağındı. Dedem namaz kılmak için kalkıyordu ki karşısında beni gördü. Yüzüm bembeyaz, soğuk soğuk terlemiştim. Perişan haldeydim. Dedem, "Kızım, ne oldu sana?" diye sordu. Yüzümün sağına soluna bakıyordu. Ben korkudan konuşamıyordum. O sırada anneannem de uyandı. İkisi de bana bakıyordu. Ben çok şey söylemek istiyordum ama dilim dönmüyordu. O sırada gözüm karardı. Bayılmışım. Gözümü açtığımda başımda bir hoca dua okuyordu. Devamı Part 3'te. Takipte kalın.